Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Salatu vesselamu ala Resulillah. Değerli kardeşlerim, Ramazan-ı Şerif ayımız mübarek olsun. Rabbim hayırlısıyla Ramazan'a erdiğimiz gibi bayrama ermeyi de bizlere nasip eylesin. O günü inşallah yaşamayı hepimize nasip eylesin. Huzur ve sükunet içinde inşallah. Bugün e, dinde samimiyet ve dua kültürü üzerinde konuşacağız inşallah. Tabii Kur'an-ı Kerim e, bize <clears throat> muhatap olmuştur. Aklımıza muhatap olmuştur vahiy. Allah bizden anlamamızı, yaşamamızı ve idrak etmemizi istemiştir. Biz e, nasıl anlayacağız, nasıl idrak edeceğiz? Bu konuda gayretlerimiz olacaktır. Allah'ın e, ayetlerini anlarken, yaşarken nasıl bir ahlak içinde olmamız gerekiyor? Sadece okumak mı, sadece lafzını değerli kılmak mı, yoksa onun ahlakını, ahkamını, emirlerini hayatımıza intibak ettirmek, yaşamak mı bizim için önemli? Bunun üzerinde inşallah Kur'an merkezli düşünmeye çalışacağız ve ardından dua kavramı ve peygamber dualarından örneklerle inşallah bitireceğiz. Kur'an-ı Kerim'de ihdinas sıratal müstakim ayet-i kerimesi var. Ya Rabbi bizi sırat-ı müstakime eriştir. Ve enne ve enne hâzâ sırat-ı müstakimen fettebi'ûh. Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de sırat ve istikamet kavramlarını bir arada tutuyor. Hani biz deriz ya ahiret aleminde sırat köprüsünden geçmek, sıratı geçmek. Bu dünyada aslında o sıratın geçilebilmesi için gerekli hazırlıkların yapılması gerekiyor. İhdinas sırat-ı müstakim. Ya Rabbi bizi sırat-ı müstakim, yani müstakim, istikamet içinde olan bir yola eriştir demek. O gidilecek yol demek. Ve enne hâzâ sırat-ı müstakimen fettebi'ûh. İşte bu benim yine yolumdur diyor Allah-u Teala ve ona tabi olun. Demek ki Kur'an-ı Kerim'de neredeyse kırka yakın ayet-i kerime var. Sırat ve müstakim kelimeleri beraber kullanılıyor. İstikametle yol aynı şekilde kullanılıyor. Yani bir insanın istikameti yolundan ortaya çıkar. Yani biz bir Müslüman olarak Allah Resulü'nün yaşadığı gibi, ashabın yaşadığı gibi büyük alimlerin veya Müslümanların, e, tabiünün, etbâ-ı tabiinin, emin müçtehidin dediğimiz o güzel, kutlu neslin, ondan sonra gelen imamların, alimlerin, e, değer verdiğimiz insanların, bize örnek şahsiyetlerin yaşadığı gibi bir hayatı nasıl yaşayabiliriz? Onlar nasıl anlamışlar? Derdimizin bu olması gerekiyor. Kur'an-ı Kerim'de samimiyet örnekleri var. Tabii ki bunu biz anlıyoruz Kur'an-ı Kerim ayetlerinde. Öncelikle Kur'an-ı Kerim Allah yolunda Mekke'den Medine'ye hicret eden müminlerin örnek şahsiyetler olduğunu ifade ediyor. Ve Kur'an-ı Kerim'de bu Tevbe suresinde Estağfirullah ve sâbiqûnel evvelûne minel muhâcirin vel ensâr vellezîne tebâ'ûhum bi ihsân radıyallahu anhum ve radû anh.
Önden gidenler diyor. Kim önden gidenler? Ensar ve muhacir ve onları takip edenler. Demek ki bizim İslam'ı anlama ve yaşama ahlakımız Allah Resulü'nün ahlakı ve onun ashabının ahlakı gibi olmalı. Yani tabi, e, tabi'in, etbe'ut tabi'in, eyyme müçtehidin olduğu gibi e, muhacir ve ensar ahlakında olması gerekiyor. Yani ne yapmış bu ensar ve muhacir? Allah Resulü'nün e, hicret esnasında yanında olmuşlar ve onunla beraber aynı yolculuğu, aynı yoldaşlığı yapmışlar. Ona yoldaş olmuşlar, yoluna yoldaş olmuşlar, kendisine yaren olmuşlar. Ensar, Ensar da Medine'de akraba biatlarıyla, önceden giden Müslümanların gayretleriyle İslam kalplerine ısındırılmış. Onlar da Müslüman olmuşlar ve bu dinin peygamberini dört gözle beklemişler ve onlar da Kur'an-ı Kerim'de övülmeyi hak etmişler. İşte Kur'an-ı Kerim bize e, önden gidenlerin ensar ve muhacir olduğunu e, bu konuda bizim tabi olduğumuz din bunu emrediyor. Dolayısıyla biz ensar ve muhacirin ahlakında olduğumuz zaman Allah Resulü'nün yolunda olup onunla beraber hicret etmek ve gerektiği zaman onu her şeyiyle beraber kabul etmek anlamına şekilde anlayabiliriz. Bu da bizim İslam'ı anlamamızın nasıl olması gerektiği hususunda bir yol haritamızı çiziyor. Bu tabi Kur'an-ı Kerim'de övülen bir davranış. Öncelikle bunu bilmemiz lazım. Hicretten sonra, yani yolculuk başladıktan sonra Peygamber Efendimiz Kuba'da bir mescit inşa etmeye başlıyor ve orada on dört gün bizzat kendisi çalışıyor, gayret ediyor, e, hizmetinde bulunuyor. Ve Kur'an-ı Kerim ifade ediyor ki وَالَّذِينَ اتَّخَذُوا مَسْجِدًا ضِرَارًا وَكُفْرًا وَتَفْرِيقًا بَيْنَ الْمُؤْمِنِينَ. Allah Resulü'nün inşa ettiği, Müslümanların birlik ve beraberliğine vesile olsun diye inşa ettiği mescidin karşısında yine bir dırar mescidi inşa edildi. Neden? Allah Resulü'nün e, ashabını bölüp parçalamak adına bir mescid inşa edildi. Ve Peygamber Efendimiz'e e, istediler ki gel bir defa namaz kıl, bir vakit namaz kıl da başka bir şey istemiyoruz. Ama ayet-i kerime hemen Peygamber Efendimiz uyardı. La tekum fihi ebede. La tekum fihi ebede. Orada asla namaz kılma. Lemescidün üssüse ale takva. Muhakkak ki Kuba Mescidi takva üzere kurulmuştur. Yani Müslümanların birlik ve beraberliğini sağlama adına. Biz bugüne bunu nasıl okuyacağız? Din adına, İslam adına, Kur'an adına, Allah adına ortaya çıkıp insanların bu dini duygularını o potada eritip onların üzerlerinden kendi dünyalarını kuran insanların varlıklarının olabileceğini ve Müslümanların bu konuda dikkatli olabileceğini, kendi dini duyguları üzerinden, kendi heyecanları üzerinden hiç kimsenin hayatını imar etmemeleri gerektiğini ifade ediyor. Kimin hayatı imar edilecek? Toplumun hayatı imar edilecek. Birileri e, belli adlarla ortaya çıkıp, belli argümanlarla ortaya çıkıp insanların dinini ve dini duygularını, onların heyecanlarını, isteklerini ve heveslerini sömürebiliyorlar.
Buna fırsat vermemek gerekiyor. Müslüman olarak akıllı, akıllı olmamız gerekiyor. Demek ki biz istikamet içinde olmayı, Kur'an'a bağlı olmayı da anlamalıyız. Yoksa birilerine, şahıslara, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin hayatı bizim için bir rol modeldir. Bir yoldur, bir ufuktur. Kur'an bizim için bir ufuktur. Çünkü Peygamber Efendimiz ve yuallimuhumul kitab ve hikmete ve yuzekkihim ayeti kerimesine muhatap olmuştur. O size Kur'an'ı öğretir, kitabı öğretir, onu anlatır, sizi günahlardan uzaklaştırmak ister, hikmeti öğretir. Kur'an-ı Kerim'de Peygamber Efendimizin misyonu bu şekilde anlatılmış. Biz böyle anlamalıyız. Kur'an-ı Kerim abdest alın diyor. Ama abdestin e, sonrasında neler yapılacağını, abdestin bozan şeylerin neler olduğunu ifade etmiyor değil mi Kur'an-ı Kerim? Abdestin neler bozduğunu biliyor muyuz? Hayır. Kur'an'da bilmiyoruz. Namazın nasıl kılınacağını, şeklini nasıl olacağını en basitinden söylüyorum. Yani ilmihal bilgileri olarak bilebiliyor muyuz? Hayır. Zekatın hangi mallarda ne kadar verileceğini bilebiliyor muyuz? Hayır. Nisap miktarının ne olduğunu biliyor muyuz? Hayır. Kur'an-ı Kerim merkezli diyor. Bilemiyoruz. E demek ki nasıl yapmamız gerekiyor bu hususta? Abdesti bozan şeyleri nasıl öğreneceğiz? Kur'an-ı Kerim bize bunu anlatmıyor. İnce ayrıntısına kadar anlatmıyor. Sadece abdest alın diyor. Ve in kuntum cünuben fattahharu, cünüpseniz temizlenin diyor. Ama bunun nasıl olacağını ayrıntılı bir şekilde anlatmıyor. Onu kim anlatıyor? Onu Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bize anlatıyor. Ve yuallimuhumul kitab, o size kitabın muallimliğini yapıyor diyor. Yani demek ki kitabı anlatacak. Şimdi İslam tarihinde e, çok güzel ilmi eserler ortaya konmuş. Allah e, rahmet eylesin bırakıp giden üstadlarımıza. Onlara şerhler, haşiyeler, tarikler yazılmış. Yani onun kitabını anlamak gayretli bir çaba yapılmış, gösterilmiş. Biz de bunlardan ne yapıyoruz? O kitabı daha da iyi anlıyoruz. O kitabı belki anlamaya e, literatürümüz, bilgimiz, ilmimiz yetmiyor ama haşiyeleri var, şerhi var, olmadı tarikleri var, olmadı telhisleri var. Yani şerh, haşiye, talik, telhis bunlar bu bazen eleştiriliyor ama bunlar o kitapların anlaşılması noktasında yapılan bir gayreti gösteriyor. Anlama gayreti. Yani demek ki tarih boyunca biz mirasımızı anlama noktasında gayretimizi sürdürmüşüz. Ve şu anda da elhamdülillah hepimiz bu gayretin içindeyiz. İbn Sina'nın, Farabi'nin, İmam Azam Ebu Hanife'nin değişik değişik e, ilim dallarında alimlerimizin, üstadlarımızın, e, İmam Buhari'nin, İmam Nevevi'nin hadislerini, ayetleri nasıl anladığını, müfessirlerin en azından kelam, tefsir, fıkıh bu gibi ilim dallarında biriken kümülatif bir ilim geleneği var. Ve onları anlayıp gelecek nesillere nasıl aktarabiliriz? Yani bunları okumak, haşiyeleri, şerhleri, tarikleri, telhisleri okumak, geride kalmak ve onlarla aynı düşünceye sahip olmak anlamına gelmiyor. Yanlış anlaşılıyor bu. Biz onların anladığı hayatı Onların yaşadığı hayatı ve anladığı dini bugüne nasıl aksettirebiliriz? Onun derdindeyiz. Evet, istikamet budur. İstikamet Allah'ın, Resulü'nün ve onun kutlu ashabının, tabiinin, etbe-i tabiinin yolunda olmaktır. Güzel insanların yolunda olmaktır. Ve samimiyet Allah'ın dininde e, takva kavramını merkeze almaktır. Nedir takva? Helalleri helal bilip, haramları haram bilip, Allah'ın ve Resulü'nün istediği istikamette yaşamaya gayret etmektir. Tabi burada yaşarken bazı sıkıntılarımız, bazı isteklerimiz, bazı heyecanlarımız, bazı arzularımız da olabilir. Bir şey isteyebiliriz Allah-u Teala'dan. Ve Allah-u Teala yarın bir şey yapacağımız zaman Allah'ın izniyle deyin diyor. Ve lâ tekûlenne li şey'in inni fa'ilun zâlike gaden illâ en yeşâ Allah. Yarın bir şey yapacağınız zaman inşallah deyin. Yani bazıları der ya işimiz duaya kaldı, işimiz inşallah maşallah kaldı. Evet, Şems Tebrizi'nin dediği gibi işimiz Allah'a kalmışsa olmuş bil diyor. Yani bu ne anlama geliyor? Biz e, duayı dilimizden düşürmeyeceğiz. Dua bizim her şeyimiz. Dua bir insanın kendini Rabbe arzıdır. Namazımız bir duadır, zekatımız bir duadır, orucumuz, haccımız bir duadır. Yani Allah'a yönelip Allah'a özümüzü teslim etmek anlamına geliyor dua. Ve burada ve izâ se'eleke ibâdî annî fe innî qarîb diyor ayet-i kerime. Kullarım beni sana sorarsa ey Resulüm ben onlara çok yakınım. Ücîbu dâvete dâ'i izâ da'âni. Dâiler ne demek? Dua edenler. Onlar bana dua ettiği zaman ben onların dualarına icabet ederim. Bu bizim için bir müjdedir. قُلْ مَا يَعْبُ بِكُمْ رَبِّي لَوْلَا دُعَاؤُكُمْ. Ve bir başka ayet diyor ki duanız olmasaydı ne işe yarardınız? Yani bir insanın varlığının değeri duasıyla vardır. Allah'a yalvarmasıyla vardır. Yani bizim değerimiz Allah'a yönelmemizle beraber oluyor. Allah'a yönelmediğimiz zaman kendi değerimizde bir eksilme oluyor. Yani e, İslam kelamcıları, filozofları şöyle demiş. İnsanlar Allah'a yaklaştığı oranda kemale ererler. Allah'tan uzaklaştığı oranda fesada sürüklenirler. Yani aklını irşad edip hayatında İslam'ı, Kur'an'ı nereye yerleştiriyorsan o derecede Allah'a yakın olursun. Ama ne kadar uzaklaştırırsan o kadar dünyaya meyledip fesada götürücü ameller işlemeye sevk eder seni diyor Kur'an-ı Kerim. Bu bizim için bir e, hayat vesilesi. قُلْ مَا يَعْبُ بِكُمْ رَبِّي لَوْلَا دُعَاؤُكُمْ. Duanız olmasa ne işe yarardınız? İfadesi bizim için çok elzem. Ve dua ahlakını Kur'an-ı Kerim şöyle ifade ediyor. وَلِلَّهِ الْاَسْمَاءُ الْحُسْنَى فَدْعُوهُ بِهَا وَذَرُوا الَّذِينَ يُلْحِدُونَ فِي أَسْمَائِهِ سَيُجْزَوْنَ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. En güzel isimler Allah'ındır diyor Kur'an-ı Kerim. En güzel isimler Allah'ındır. Çok güzel bir şekilde Allah'a dua edin. Kamil bir şekilde Allah'a dua edin, yaklaşın. En güzel isimler O'nundur. Onunla Allah'a yaklaşın. Allah'ın Rahman ismi şerifin hürmetine, Rahim ismi şerifin hürmetine, Razzak, Vehhab, sevgileri dağıtan, rızıkları dağıtan, Rahman, Rahim olan Affedici olan ve huvel gafurur rahim. Ayet-i kerime affedicidir olduğunu ifade ediyor. Yani biz bu şekilde dua etmeliyiz. Şimdi peygamber dualarından örnekleri vereceğiz bu bölümde. Onunla ilgili peygamberlerin dua ahlakının nasıl olduğunu inşallah anlamaya çalışacağız. Dua ve yalvarmak fıtridir. Yani Allah'a yönelmek, iltica etmek fıtri bir duygudur. Biz istesek de istemesek de o duygu bizde vardır. Onu harekete geçirip, o fıtri duyguyu harekete geçirip, fıtri olan iman duygusuna da sahip olduğumuz zaman Allah'ın bizim üzerimizdeki nimetlerini artıracağının e, içinde olalım, bilgisi içinde olalım. يَعْلَمُ مَا بَيْنَ اَيْدِيهِمْ وَمَا خَلْفَهُمْ وَلَا يُحِيطُونَ بِشَيْءٍ مِنْ عِلْمِهِ اِلَّا بِمَا شَاءَ. Allah'ın ilmini biz bilemeyiz. Allah'ın ezelde bizim üzerimizde neler takdir ettiğini, alemde neler takdir ettiğini biz bilemeyiz. Allah bilir. Onun için biz sadece talepkar olacağız. Peygamber Efendimizin ifadesiyle dualarınız kabul olursa rahmet, kabul olmazsa günahlarınızdan merhamet olur diyor. O yüzden bir insan duasını yaşamak istiyorsa o duasının sebeplerine sarılması gerekiyor. Necip Fazıl Kısakürek rahmetli, rahmet, rahmetli ifadesiyle duasız üşürmüş yürekler ifadesi var. Yani insanların hepsi, inananlar diyorum, inanan insanların hepsi bu yola meyletmiş. Duasıyla var olmuş, duasını yaşamış. Peygamberlerin dualarından örnek verecek olursak, Rabbena gfir lena zunubena ve israfina fi emrina ve sebbit akdamena. Ya Rabbi bizi affet, bağışla, bizim ayaklarımızı senin yolunda sabit kıl. Dilimizi tek kelime üzerinde sabit kıl duası var. Kısa örneklerle geçeceğiz bunları. Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahme. Ya Rabbi bize hidayet nasip ettin, iman nasip ettin. Artık bundan sonra kalbimizi kaydırma. Kalbimizi küfre kaydırma diye dua etmiş peygamberler. Rabbena inneke cami'un nâsi li yevmin lâ raybe fîh innallâhe lâ yuhliful mi'âd. Ey Rabbimiz sen insanları yarın mahşer gününde toplayansın. İnneke entel vehhâb. Sen sevgileri dağıtansın, sen razzaksın. Rızıkları dağıtansın. Bizi yarın mahşer gününde ve bu dünyada mahrum eyleme diye dua ediyor. Amin diyelim bu duaya. Tabii Peygamber Efendimiz bize bunları anlatmış, öğretmiş, hikmetini anlatmış. Bu bize ne anlatıyor? Aslında Rabbena firli, Ya Rabbi beni affet. Hani şimdi bazıları diyor ki, yani siz diyor dua ederken diyor sanki Allah'a emredercesine konuşuyorsunuz diyor. Nedir? Allah'ım bana şunu nasip et, Allah'ım bana şunu ver, Allah'ım bana şunu göster, Allah'ım şunun hikmetini bana öğret, Allah'ım bana ilim nasip et, Allah'ım beni şundan uzak eyle. Bir defa şunu söyleyelim, bunu söyleyenlerin e, bilmediği bir şey var. Arapçada dualar emir kipinde gelir. Yani mutlaka öyle olması gerekiyor. Yani biz Rabbena affirli dediğimiz zaman Allah'ım bana ver, beni affet, e, Allah'ım adilehüme dediğimiz zaman, Ya Rabbi şu ikisine şunu nasip et dediğimiz zaman biz ona emir vermiyoruz. Arapçada dualar emir kipinden geldiği için böyle ifade ediyoruz. Yoksa Allah bizim kendine arzımız olduğunun bilincinde bir varlık.
Yani bu tabii Arapça ilmine vakıf olmamaktan kaynaklanan e, cehalet içinde söylenmiş bir sözdür. Bunu da bir not olarak ifade etmiş olalım. Dua kulun kendisini Allah'a arzıdır. İlla ki sözlerin güzel olmasına gerek yok. Gönüllerin güzel olması yeter. Kalplerin içinde olan Allah biliyor. İnna Allaha alimun bizzâtis sudur. Kalplerde olan Allah biliyor. Elem neşrah leke sadrak. Biz senin göğsünü açmadık mı? Sıkıntılarını gidermedik mi diyor Allah-u Teala Peygamberimize. O yüzden bu dünya hayatındaki en güzel dua bence kulun halini Allah'a arz etmesidir. Halinde samimi olmasıdır. Çünkü Allah kendisini en iyi şekilde bilen, tanıyan, gören, içindeki duygularını, dışındaki yaşantısını bilen bir Rab'dir ve belki o hayat onun için imtihandır. Neticesinin bereketini de Allah inşallah nasip edecektir diye dua ediyoruz. İnanıyoruz, iman ediyoruz. Hazreti Adem ve Havva'nın duası var. Dedi ki, "Gâlâ Rabbena zalemnâ enfusena." Neden böyle dediler? Allah-u Teala buyurdu ki, "Ve lâ takrabâ hâzihi şecere." İkiniz Adem ile Havva'ya şu ağaca yaklaşmayın. Neden? Çünkü فَتَكُونَا مِنَ الظَّالِمِينَ, zalimlerden olursunuz. Allah-u Teala emri baştan verdi. Peki فَوَسْوَسَ لَهُمَا şeytan. Yine o ikisine diyor ayet-i kerime, şeytan vesvese verdi. Ve geldi dedi ki, siz Allah niye uzaklaşmanızı istiyor bu ağaçtan biliyor musunuz? Neden dedi Hazreti Adem? اَوْ تَكُونَا مَلَكَيْنِ اَوْ تَكُونَا مِنَ الْخَالِدِينَ. İkiniz ya ebedi melek olacaksınız ya da Allah gibi ebedi olacaksınız da o yüzden bu ağaca yaklaşmamanızı istiyor. Vesveseye bak. Peygamber vesvesesine yenildi. Ve e, Allah'ın muradına uygun davranmadı. Ve Allah-u Teala da e, buradan Hazreti Adem'i o makamdan indirdi. Bu ne anlama geliyor? Bu bizim için şeytanın hayatta en büyük vesveseci olduğunu, hayatımızda bize değişik konularda vesvese verebileceğini, Allah'ın emrinin en üstün seviyede olması gerektiğini ifade ediyor değerli kardeşlerim. Gâlâ Rabbena zalemnâ enfusena ve illem tağfir lenâ ve terhamnâ lenekûnenne minel hâsirîn. O, o ikisi dedi ki, Ya Rabbi biz kendimize zulmettik. Biz kendimize e, iyi bir şey yapmadık. Biz nefislerimize zulmettik. Ve illem tağfir lena ve terhamna, sen bizi affetmezsen ve bağışlamazsan lenekûnenne minel hâsirîn. Biz hüsrana uğrayanlardan oluruz ifadesi var. Gâle ihbitû minhâ cemî'an ba'dukum li ba'din adû. Allah-u Teala Allah-u Teala buyuruyor ki, siz diyor artık birbirinize düşman olarak yeryüzüne inin. O günden bugüne, tabi Allah'ın takdiridir. İnsan ve şeytan, vesvese ve Rabbinin yolu bir mücadele içindedir. Hani ve lâ telbisul hakka bil batıl.
Hakkı batılın yerine koymayın. Yani batılı hakkın yerine koymayın ayet-i kerimesi var. وَلَا تَلْبِسُوا الْحَقَّ بِالْبَاطِلِ. Bile bile hakkı gizlemeyin ayet-i kerimesi. O günden bugüne kıyamete kadar sürecek olan bir yolculuğu, bir mücadeleyi anlatıyor. Nedir o? Allah'ın kelamı, Kur'an'ı ve diğerlerinin e, hakim olma yarışı var. E, biz bu dünyada Allah'ın sözlerinin Eleysallahu bi ahkemil hakimin ayet-i kerimesi üzerine Allah'ın sözlerinin en e, hakim olduğunu, onun sözünün en geçerli olduğunu biliyoruz ve Rabbimizden dua istiyoruz. Ya Rabbi bizi bir iman üzere sabit kıl, sözlerimizi e, bir söz üzere, tek söz üzere, senin vahyin üzerine sabit kıl ve bu dünya hayatında ayaklarımızı kaydırma. Karıncaların seslerini duyan Rabbimiz bizim de seslerimizi tabii ki duyuyordur diye biliyoruz. Evet, bu birinci bölümde dua konusunda İnşallah bundan sonraki bölümde de peygamber dualarından örneklerle inşallah dua ahlakının nasıl olacağını öğrenmeye, yaşamaya çalışacağız. Ve şunu bilelim, peygamberler hiçbir zaman e, hayatında maddi olarak bir şey istememişler. Yani Ya Rabbi bana şu günün tabiriyle ev ver, arsa ver, araba ver, şunu ver, bunu ver dememişler. Sadece e, Ya Rabbi bana salih bir evlat ver diye Hazreti e, İbrahim'in duası var. Hazreti e, Zekeriya'nın duası var. Ya Zekeriya inna nübeşşirke bi gulâmin ismuhu Yahya. Ey Zekeriya, sana Yahya isimli bir peygamber müjdeledik diyor. Hazreti İbrahim'in duasında da Allah-u Teala ona evlat nasip ediyor malumunuz. Rabbim bütün dualarımızı kabul eylesin. Bizi Rabbimize layıkıyla iltica eden, yönelen kullarından eylesin. İnşallah Ramazan-ı Şerif ayımız mübarek olsun. Elhamdülillah.